Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Bir kimse bir müminin dünya sıkıntılarından birini giderirse Allah Celle Celaluhu de kıyamet gününde o müminin sıkıntısını gidererek
Giderir.
giderir. Bu hadisten öğrendiklerimiz şunlardır. 1. Biz Müslümanlar iyilik ve her türlü hayır işlerinde birbirimize yardımcı olmak zorundayız. 2. Dünyada bir müminin sıkıntısını giderene Allah kıyamet günü sıkıntısını gidererek cennette mükafat yani ödül verir. 3. Darda kalana, borçlu olana yardım etmek dinimizin bize bir emridir. 4. Müslümanlar ihtiyaç halinde birbirlerine yardımcı olmak zorundadır.